Bursa Büyükşehir Belediyesi kentin doğu yakasında da kentsel dönüşüm projelerine start veriyor. Yıldırım'ın Yiğitler, Esenevler ve 75. Yıl mahallelerini kapsayan proje vatandaşların gönlünü alarak yaşadıkları yerde hızlı ve temel ilkesiyle hayata geçiriliyor. Proje kapsamında uzlaşma sağlanan vatandaşlara ait binaların yıkımına başlandı. Önümüzdeki ay kat karşılığı yapım ihalesi yapılarak projede zemin artı 7 kat olarak 4 bloktan oluşan toplam 103 daire üretilecek.